Diyorsun.
Ersin Korkut değil mi lan? Lan ta kendisi Ersin abi. Sana bayılıyoruz abi.
Ya işte bunlar da benim hayranlarım. Onlarla da olmuyor, onlarsız da olmuyor. Haytalar kertalar.
Çok normal.
Ersin abi bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Ha çekelim kardeşim. Ayşegül bir saniye hemen gel.
Tabii ki.
Bir zahmet çeker misiniz?
Tamam. Çekiyorum. Tamam.
Ya oğlum dilinizi niye vuruyorsunuz? Oğlum dilinizi niye vuruyorsunuz, ıslatıyorsunuz ya Allah'ım ya.
Ersin abi bir içki ısmarlayalım.
Ha kardeşim bir şey söyleyeyim. Yanında kız var, daha sonra daha sonra.
Abi 5 dakika muhabbet edelim. Severek izliyoruz be.
Kardeşim.
Bir daha görmeyiz seni. Bir içkimizi iç öyle git abi.
Bak bir şey söyle. Her zaman geliyorum ben. Daha sonra yanında kız var.
Bir içki ya.
Bir zahmet daha sonra. Bak yanında kız var. Ya yanında kız vardı Allah'ım ya. Bir yere gidin ya. Ulan ya.